Sayın Başkan, değerli heyet, değerli hakimler. Şimdi son bölüme, yani savunmamın son bölümüne, yedinci bölümüne teoriden biraz daha dışarı çıkarak uygulamaya geçmek istiyorum. Savunma çerçevesinde bir mizansen yaratıyorum Sayın Başkan. Özür dilerim Sayın Heyet. Bu mizansen çerçevesinde Beşiktaş Adliyesi'ndeki bir Cumhuriyet Savcısı beni telefonla aradı ve bana şöyle bir bilgi verdi. Beşiktaş Adliyesi'ndeki üye hakimlerden bir tanesi bir C D hazırlamış. Ve bu C D'yi şu anda sizin kürsünüzün sağ tarafındaki telefonun altındaki beyaz dosya kağıdının altına koymuş. Ve bu C D'nin içerisinde çeşitli dokümanlar var. Ve bu dokümanlar beş Mart iki bin üç tarihinde oluşturulmuş. Aydın Bey eğer yardımcı olursa o C D'yi belki oradadır diye kontrol edebilir Sayın Başkan. Şu telefonun altındaki beyaz dosya kağıdının altında. Bundan sonraki sunumumu onunla devam edeceğim. Bir bakabilir mi Sayın Başkan? Sayın Başkan, bu C D üzerinden sunumumu yapacağım.
Bakın, yaratmak istediğiniz mizanseni anlıyorum. Yani orası size ait bir yer diyorsunuz. Biz de orayı koyduk. Alıyoruz şimdi oradan. Bana getirmeyin.
Şimdi efendim onu bilgisayara takabilirsek eğer, bilgisayara takabilirsek, bilgisayara, bilgisayara takalım.
Onu Hüseyin Bey'e verin, kendi avukat Bey'e verin.
Hayır, onun üzerinden sunumu yapacağım Sayın Başkan.
Size ait bir şey mi?
Evet tabii bize ait, bize ait tabii.
Buyurun.
Mizansen dedim ya efendim baş, baş.
Mizansen yaratmaya çalışıyorsunuz da burada heyeti suçlar bir şeye girmeyin.
He. Hayır efendim, mizansen dedim başta. Savunma hakkı çerçevesinde.
Siz savun, bakın siz savunma makamısınız. Siz savunma açısından olaya bakıyorsunuz. Mahkeme ise toplam dosyaya bakıyor.
Efendim siz, siz bize bakın, savunmanın söylediklerine bakın lütfen.
Biz sizi dinliyoruz. Biz hiç kimsenin söylediğine, yani belli bir noktada bir yere bakmıyoruz. Biz dosyanın tamamına bakıyoruz.
Tamam efendim. Şimdi izin verirseniz bu doküman üzerinden yine savunmama devam etmek istiyorum.
Bizim ve bizim size bizim çıkıp da biz şunları şunları şu şekilde değerlendirme yapıyoruz diye bir imkanımız yok. Mahkeme değerlendirse bir karar veriyor. Siz mahkemeyi suçlayıcı bir eda içerisinde savunma yapmak yerine sadece delillerinizi ortaya koyun.
Hayır efendim. Hayır efendim.
Bunlar mahkeme tarafından değerlendirilecektir.
Öyle yapıyorum zaten Sayın Başkan. Bu yöreyi yapmanıza da gerek yoktu. Yapmış olduğum bütün açıklamalar saygı çerçevesinde ve savunma hakkı çerçevesindedir. Bu da öyledir ve başka mahkemelerde de yapılmıştır. Bu C D üzerinden şimdi bir değerlendirme yapmak istiyorum Sayın Başkan.
Biraz önce de söylediğim gibi bu C D beş Mart iki bin üç tarihinde oluşturulduğunu iddia ediyorum. Şimdi bu dokümanın içeriğine gireceğiz. Bu C D'nin içerisine gireceğiz. Ve o C D'nin içerisindeki dokümanların, dijital dokümanların tıpkı dosyanızdaki on bir nolu C D'de olduğu gibi şeyi açabilirsek eğer C D'yi, beş Mart iki bin üç gördüğünüz gibi beş Mart iki bin üç tarihini taşıyan bir C D. Bu C D'yi içine giriyorum ve C D'nin içerisinde dört tane doküman olduğunu görüyorum. Bu dokümanlardan bir tanesi Sayın Başkan yazanın içerisini açıyorum. Özelliklerine bakıyorum daha doğrusu. Siz alınmayın efendim üzerinize. Ve oluşturulma tarihinin beş Mart iki bin üç Çarşamba on altı otuz altı on beş olduğunu, değiştirme tarihinin beş Mart iki bin üç Çarşamba on altı otuz altı on beş olduğunu, erişim tarihinin de yine aynı tarihi taşıdığını görüyorum. Şimdi dosyanın içerisine giriyorum. Ve dosyanın içerisinde Sayın Başkanımla başlayan, İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki görevinize başlamanızı büyük bir memnuniyetle karşılamış bulunmaktayız. Ama beş Mart iki bin üç tarihini taşıyor Sayın Başkan. Siz daha onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde değildiniz. Başka bir başkanı kastediyoruz. Özellikle hükümetin attığı ileri demokrasi adımları içinde sizin başkanlığınızda heyetinizin icraatları devletin her kademesince yakından takip edilmekte. Özellikle on bir Mart iki bin on bir tarihli celsedeki duruşmayı yönetim şekliniz, on bir yazıyor efendim, dikkat edin. Ama iki bin üç tarihinde oluşturuldu. C M K'ya aykırı bulunarak savunma avukatları tarafından gereksiz bir tepkiyle karşılansa da yüz altmış üç subayın tutuklanması kararının müdahil avukatlar ve bir kısım basın nezdinde olumlu yankılaması sizi daha da cesaretlendirmeli. Sayın Başkanım, heyetinizde yer alan iki üye hakim de oldukça başarılı ve yetenekli isimler. Bu iki değerli hukukçu darbecilerin üzerine korkusuzca gitmesi sebebiyle tarihe altın harflerle isimlerini yazdıracaklar. Ama siz olmasanız bu başarılı icraatların hiçbirisine imza atılması mümkün olmazdı. Bu sebepten temsil ettiğim büyük aile adına size tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada aynı mahkemede birlikte görev yaptığınız değerli savcımız hukukun emrettiği sınırlar içerisinde verdiği oldukça gerekçeli mütalayla hukuk fakültelerinin ceza hukuku kürsülerinde yeni bir doktrinler tartışmayı ateşledi. O da gerekçesiz karar olabileceği gibi gerekçesiz talep de olur. Bu ileri hukuk adımı kırtasiyeciliğin önüne geçmek açısından da önem taşıyor. Sayın savcımla aynı görüşü paylaşıp ne eksik ne fazla yüz altmış iki kişi hakkında tutuklama kararı vermenizde yargılamanın ne büyük bir uyum içerisinde yürütüldüğünü gösteriyor. Sayın Başkanım, size ve sizin nezdinizde mahkemenizde görevli hakimlere en içten saygılarımı sunuyorum. beş Mart iki bin üç Mehmet Bayraktar, Beşiktaş. Sayın Yargıç, bir daha bu dokümanın özellikler kısmından Oluşturulma, değiştirme ve erişim tarihlerini size gösteriyorum. beş Mart iki bin üç Çarşamba on altı otuz altı on beş. Şimdi C D'nin içerisinden bu dokümanı bilgisayara aktarıyorum. Gördüğünüz gibi şuraya kopyalandı. Şimdi zamanın ötesinden gelenler iki bin üç diye bir Word belgesi daha var burada Sayın Başkan. Değerli heyet. Bunun da içerisine giriyorum ve on üç Ocak iki bin on bir tarihli bir duruşma tutanağı var. on üç Ocak iki bin on bir tarihli. on üç Ocak iki bin on bir. Ancak özellikler kısmına giriyorum. Bunun da beş Mart iki bin üç tarihinde oluşturulduğunu görüyorsunuz. Şimdi bunu kapatıyorum. Şurada efendim Ali Efendi isimli bir doküman var. Suga Harekat Planı. Bunun en altına iniyorum. İmzalayan kişi olarak bir birisi var. Bunu geçiyorum. Şurada Ömer isimli bir Word belgesi var. Burada da Balyoz Güvenlik Harekat Planı. Bakıyorum efendim. Ali Murat Kırbaş, Orgeneral, Balyoz Sıkı Yönetim Komutanı olarak geçiyor.
Bakın mahkeme heyetine yönelik ithamlara dönük belge oluşturuyoruz. Bunun savunma ile ilgisi yoktur.
Bakın efendim, belge oluşturuyorsunuz.
Savunma ile ilgisi yoktur. Belge oluşturabileceğini ispat ederken mahkeme heyetindeki kişilerin isimlerini kullanamazsınız.
Belge oluşturuyorsunuz değil mi? Değil efendim. Değil efendim. Bakın, savunma hakkı çerçevesinde bunları şey yapıyorum.
Tamam. Hayır, bu savunma hakkı değildir. Tamam, kapat çıkardın C D'yi. Tamam, gördük oluşturabildiğinizi.
Efendim bunu sav- savunma hakkını kısıtlıyorsunuz şu anda.
Bit. Hayır, kısıtlamıyoruz.
Bunu yapmama izin vermiyorsanız eğer.
Siz mahkeme heyetine hakaret teşkil edici ibareler kullanıyorsunuz.
Değil efendim.
Buna izin veremeyin.
Sizin, sizin takdiriniz bu.
Buyurun, C D'nizi, C D'lerini geri verin. Bir daha da jandarma görevlileri kürsüyü iyi korusun. Bu şekilde gülmek de hoş bir şey değil. Bir mahkeme size karşı tedbir de uygulayabilir. Burada bir yargılama yapılıyor ve Türkiye Cumhuriyeti milleti adına yapılıyor. Siz, biz size karşı saygı çerçevesinde davranıyoruz. Siz mahkeme heyetinin isimlerini oluşturduğunuz belgelere koymak suretiyle mahkeme heyetine yönelik hakaretlerde bulunmaya çalışıyorsunuz.
Değil efendim. Değil efendim. Sizin isimleriniz değil efendim.
Bunu
Sizin isimleriniz değil efendim.
peki C D'yi bu kürsüye koyan kimdir?
Ben koydum efendim.
Siz koydunuz.
Ben koydum.
Bunu buraya koymak suretiyle mahkeme heyetinin uhdesinde bulunan bir yerden elde edilmiştir imajını vererek bakın bunlar nasıl üretilebiliyor imajını vermeye çalışıyoruz.
Hayır efendim. Hayır efendim. Nasıl üretildiğini gösteriyorum efendim. O doğru.
Evet. C D'yi geri verir misiniz savunmaya? Tamam.
C D'mizi aldık efendim.
Sizin savunmanız bitti mi şu anda?
Bitmedi efendim.
Az kaldı efendim. Bir, bir şey söyleyeyim efendim. Şimdi bu, bu salonda Sayın Başkan, bu salonda kameralar var. Şu yukarıda gördükleriniz kameraların ismi, o siyah olan dom kameralardır.
Şey, Aydın Bey.
Yani bu kameraların özelliği burada duruşma yapılırken de duruşma yapılmadan da sürekli olarak Bu salonu çeker.
Evet.
Bunu biz biliyoruz. Hüseyin Bey de biliyor. Yani o kameralara e, yakalanmayı göze alarak gizli bir şey koymamız mümkün değil. Bir şey daha var. O kameralar ha, ha, hayır o kameralar aynı zamanda tamam tamam bir şeye gelmek istiyorum Sayın Başkan.
Onu ikrar ediyorsunuz zaten yani koyduğunuz ikrar, biz koymadık demiyorsunuz. Ama orada yaratma istediğiniz mizansel farklı.
O kameralar aynı zamanda sizin önünüzde ufak ufak not alıyorsunuz ya, onları da kaydediyor. O kadar ilginç, üç yüz altmış derece kayıt yapan kameralardır. Son derece salon